Han Kanal başlıyor! Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte hayran haritaları serimize devam ediyoruz. Yanımızda Gitaristv, Tarslan TV ve Yiğido var. Kanka herkesin adıyla söylemeye çalıştım da doğru mu söyledim ya?
Yiğido.
Yiğit senden emin değilim.
Yiğido.
Pardon Yiğit'ciğim.
Ha bakayım şöyle. Ha tamam olmuş. Hoş geldiniz abi. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
İyiyiz.
Ben deyim. Teşekkür ederim.
Sizi sormalı.
Hoş bulduk abi.
Evet. Talha'cığım biliyorsun bu seri biraz eskilerle alakalı seri olduğu için eskilerden aklına gelen bir şey anlat hadi.
Bir gün evdeydim. Türk sunucusundaydım. Oturuyordum. Biri kapıyı tıkladı. Sonra ben çocuğu deyip kaçtı abi.
<laughs>
Bu nasıl bir anı oğlum?
Bu nasıl bir anı ya?
Aa, aklıma o geldi ya.
Tamam.
Senin anını...
<laughs>
Anını da ananı da.
Tamam.
Yiğidot. Yiğido. Ha, Yiğido şey mi? Sivaslı mı? 58.
Yok abi, herkes öyle zannediyor. Gigidot başka. Ben Yalovalıyım. Gerçi Ordalıyım ben.
Yala
Yalova'da yaşıyorum. Dur, yanlış oldu.
Oğlum çok... Oğlum Yalova'yı çok kötü söylemiyor ya. Ben yanlışım.
Yalamalı.
Ben Yalova'yı mı anlıyorum?
Yalova, Yalova.
Yalamalı.
Ha?
yala yala.
<laughs> Yalamalıyım.
Yalamalı.
Kardeşim tamam, sen Yalovalısın. Ben
Ya.
Tamam.
doğru söyledim.
Yok, Ordalıyım abi.
Yalovalı. Nerelisin?
Ordalıyım ben. Ama Yalova'da yaşıyorum.
Oğlum. Oğlum sen ne biçim bir Yalovalısın anlamıyorum.
Adam yaşadığı yeri söylüyor oğlum. Mantıklı.
Üstünde 58 Sivas yazıyor.
Yaşadım ya.
Ben anlamıyorum. Yiğido yazıyor.
58 atmıyor abi, nerede yazıyor?
Ordulu çıkıyor ama aslında Yalova'da yaşıyor falan.
<laughs>
İşte hep bunlar gizem. Kaan abi haritayı her zaman olduğu gibi sana okutturacağım. Yine nereden okuyacağını bilmiyorum. Şuradan gel başla abi.
Ama ben okuma bilmem ki.
Ya uf, gel hadi uzatma.
Nerede?
Evet.
Merhaba, adım Emir. Aa.
Aa.
Ah,
Bize Emir mi göndermiş acaba?
Emir bizim Emir.
Devam et bakalım.
Hikayeli farklı şeyler yapmak istedim.
Oo.
Şimdiden söyleyeyim. Final beklediğiniz gibi olmayacak. İstenirse haritanın devamını yapmayı düşünüyorum. Final niye beklediğimiz gibi olmayacak lan? Kötü mü olacak yani?
Bilmiyorum.
Beklentimiz yok ki anasını satayım.
<laughs> Bunun hiç beklentisi yok. <laughs> Durmuş oluyor.
Evet.
<laughs> İki veya fazlasına çalışmayan yerler olabilir. Bu yüzden spawn'da evlere, buradakilere Han abi giriş yapsın.
Ha.
Oyunda sorun olmaz. Hiçbir şey anlamadım burayı.
Komut giriyorlar ya abi, bazen sıkıntılar olabiliyor.
ben de anlamadım.
Gülerken ulan boğazım ağrıdı.
Evet.
Çok komik başladık ya. Bu arada arkadaşlar like atmayı da unutmayın videomuza.
Evet.
İki kişiden daha fazla kişi girdiği zaman bazen patlamalar olabiliyor. Spam yaparız. Yani TP yaparak oraları hallederiz. Tamam?
Tamam, okey.
Tamam okey.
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 Evet. Kurallar da burada yazıyor. Bu arada şeyi çok beğendim ben abi. Kuralları falan böyle anahtar falan getirmiş kardeşimiz. Emojili falan yapmış. Güzel duruyor. Renkler de çok iyi. Evet.
Evet, güzel olmuş.
Blok kırmaya spawn point.
Osman Usta kim abi?
Osman Usta ile görüş.
Osman Usta.
İlk görev galiba Osman Usta ile görüşme. Bilgiler.
Hadi görüşelim. Tesisatçı Osman Usta ya. Tanıyorum ben onu.
Oğlum Osman Usta burada mı? Gitmek istediğiniz yeri bize söylemeniz yeterli. Allah Allah. Ankara.
Ankara.
Yalnız soydu bir yer.
Oğlum ne güzel suratları var yalnız. Adamı övdük, yok ettin kafasını kanka.
<laughs> Giydim kafasını.
Abi o kurbağa mı kaplumbağa mı kertenkele ne bu o ya?
Bu ne güzel bir şeymiş ya. Oğuz baksana.
Kurbağa galiba. Kurbağa aynen.
Seninki ağlıyor abi.
<laughs>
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 Biri ağlıyor, biri gülüyor.
Ağlıyorum.
İyi.
Za.
<laughs> Tamam gelin hadi şuradan.
Oğlum
Ne oldu?
garip garip bir şey koyulmuş burada. Burada da bir şey var baksana. Bunu da biri giysin bari.
Oğlum finale falan mı geldik?
Aha abi dur labirent.
Ben anlamadım.
Yok, ayarlar burası galiba.
Yukarıya bak diyor abi. Gel gel abi burada tuş var yukarıya bak diyor bak.
Burada tuş var yukarıda.
Bakalım.
Vay canına.
Dalga mı geçiyor abi? Yukarıda tuş koymuş basıyoruz bir şey olmuyor.
Bu şey map'i ya.
Kanka birazdan anlayacağız.
Bu taşak map'i bence.
Oğlum baksana, hayır hayır. Baksana havada uçan yazı falan var abi. Güzel güzel yapmış bayağı.
Geçenki gibi şey olmasın. Odaya girdiğinizde bir şey gördünüz ya.
Burası bence öğretici gibi bir şey.
İnşallah. Aynen bence de. Kimse de okumuyor ama herkes böyle geçiyor.
Tamam o zaman bir dakika söylüyorum.
Ha oku.
Arkada gördüğünüz tüm blokların bir işlevi vardır. Ben bunları üzerlerine yazdım. Oyun içerisinde karşılaşacaksınız zaten. Bu bloklar genelde doğru yolu gösterir.
Ha bak. Süpersin kardeşim.
Şimdi efekt silici var. Bak bunu gördün mü? İkinci bölümde. Checkpoint altın bloku, kızıltaş bölüm bitişi, efekt verici değişkenlik gösterir demiş duruma göre.
Tamam.
O zaman artık ilerleyelim. Nasıl ilerleyeceğiz?
Geri gideceğiz abi.
Hala biz eğitim mi alıyoruz şu an? Tutorial mı?
Buraya basacağız galiba.
Öyle duruyor.
Oğlum gidemiyoruz.
Şuraya.
Ha teşekkür ederiz kardeşim.
Şükür.
Hadi bak abi.
Evet ayarları da yapalım. Evet ayarlar yükleniyor, dayanın. Aga, oğlum niye basıyoruz?
Aa pardon. Pardon bilgilermiş onlar.
Ben basmadım.
Tamam.
Tamam.
Ben basma.
Evet. Abi Osman Usta var şurada.
Necmi.
Osman Usta'ya gel Kaan abi.
Ha, Osman Usta.
Osman abi.
Gir gir. Kaan abi gir. Lan.
Aa pide salonu Osman Usta.
Oğlum ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Ne
Konuşma moduna
Hayalet
oldu ya?
girdi.
oldum.
Aynen.
Aa, seslendir Kaan abi, seslendir.
Endişelenme Osman Usta. Kızı kurtaracağız.
Şimdi Osman Usta'nın kızı kaçırılmış arkadaşlar.
Ne kızı ya?
Haydutlar onu ejderha mağarasına götürdü diyor. Lütfen yardım edin. Güzel bir şey.
Tamam okey.
Hadi.
Sen niye bana bakıyorsun?
Hadi Kaan abi parkur başla abi.
Lan parkur mu yine?
<laughs>
<laughs> Oğlum ben parkurda iyiyim.
Hadi.
Niye beni küçümsediniz anlamadım.
Harbi mi?
Oğlum böyle peş peşe biraz zor geçeriz biz ama.
Geçebilecek biri varsa öncelikle tabii.
Abi ben berbatım ya.
İyi ben gidiyorum.
Sana laf atıyoruz da.
Kanka buradan atlayabilir miyiz?
Ne oluyor ya?
Atlarız abi.
<laughs>
<laughs> Bunu ayarlamamız gerekiyor.
Atlarız abi. Hop ben geçtim mi gençler? Checkpoint aldık herhalde şu an.
Ya ben çıkamadım yukarıya.
Evet. Abi diğer tarafta da parkur devam ediyor ha, hiç salmayın.
Ben gelemiyorum ya, atlayamıyorum orayı.
Ben de atlayamıyorum.
Aa ben de atlayamıyorum. Olsa sen ilerle, biz gelemiyoruz.
Tamam buralar. Dursanıza size hadi yardımcı olayım. Gelin.
Allah razı olsun.
Ha eyvallah.
Hadi, hadi iyisiniz yine. Bak sizi ikinci tur daha geçirdim hadi.
Eyvallah abi.
Rica ederim kardeşim.
Bu parkur biraz daha kolay galiba. Yaparım bunu sanki.
Evet, bu basit.
He, yaparsın. Oğlum nasıl geçeceğiz?
Buradan buradan buradan. Aha geçtim. En iyi benim.
Oo.
Oo helal olsun lan Talha.
Ben de geçtim abi.
Oğlum herkes geçiyormuş burayı. O kadar da zor değilmiş.
Dalga mı geçti bizden? Halıların bir tanesini atlayın. Hangi bir tanesi?
Zıplataç var, zıplataç. Zıplayacaksın.
Nerede?
Bir tanesinde işte. Random.
Oğlum nereden bileceğim? Talha düşüreceğim beni.
<laughs> Abi nereye?
Benim kafan çok büyük.
Dene bakayım.
Şura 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 abi şuraya ya. Biz niye buraya geldik? Aa gidemiyorum.
Oğlum orada şey var, blok var.
Bence şu.
Görünmez.
Bak bir tanesi gerçekten şey abi bunların.
Ha bu buldum. Ah kırdım onu. Bura.
Ha süpersin lan.
Hadi hadi. Buldunuz, iyisiniz. Bütün işin sırrı gitti orada.
Ah be.
Hop. Ah be.
Ah be.
Abi tam şeye döndü ha.
Ah be.
Antalya yağlı kazık. Kim çıkacak? Ah be. Bunu şöyle koysak olmuyor mu ya?
Ah be.
Hadi Kaan abi.
Aa olmuyor ki. Oğlum onlar oraya atlamayacağız.
Girdim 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 girdim.
Lan helal olsun lan.
Ah girdi.
Adam direkt kapak yaptı yalnız abi. Aa ben de girdim. Hadi gelin.
Ah tam geçiyordum ya.
<laughs> Çok pardon.
Parkurlar bu arada çok tatlı. Hoşuma gitti.
Evet.
Evet.
Buraya gideceğiz. Buraya.
Hadi canım. Yanlış gelmiş olabilirim. Şuradan olabilir arkadaşlar. Olmadı. Ben yapamadım. Yapabilen varsa helal olsun.
Yapamadım abi.
Aa sudan mı başlıyoruz? Ben daha yeni görüyorum.
Kaan abi tebrik ederiz seni de.
Abi galiba ilk Allah kahretsin. Şuna çıkacağız diyecektim.
Kanka oradan çıkamazsın ona ya. Bildiğim kadarıyla.
Denedim abi.
Şu halıları bir kaldırsana. <laughs>
Onu ben koydum ya.
Lan niye halıyı kaldırayım? Bir şey yok ki halıda. Al kaldırdım.
Ben koydum onlara ya.
Ha sen mi koydun?
Ha pardon.
Aa bak Talha doğru gitti.
Çocuk.
Talha gibi yapın.
Tamam doğru söyle de.
Abi bak gördün mü? Ozan abi.
Ha helal olsun kardeşim.
Aa girdim valla.
Oğlum bu çocuk parkur yapamıyorum diyordu video başında.
Talha bizi de çek.
Dur ben çektiriyorum. Bekle Talha'cığım. Hiç sen zorlama kardeşim. Hop. Hadi bakalım.
Bura ne ya?
Biliyorum çünkü biz o parkurda zaman kaybedeceğiz. Yalnız çok güzel yapmış haritayı kardeşimiz. Eline koluna sağlık şu ana kadar. Hop. Aha. Oğlum. Buradan atlanmıyor.
Abi aşağıda bak yapıştırıcı bir şey var.
Hop.
Burası.
Aha da geçtim.
Çek bizi.
Aha da ben de geçtim.
Bu keyifliydi ya. Bunu yaparsın abi. O kadar da.
Yapamadım.
Çeksene bizi.
Çekeyim mi? Hadi gel.
Ya.
Yiğit kızacak bana, adamı da çekiyorum.
<laughs>
Abi biri geçti mi herkes geçmiştir.
Ha bu direkt parkur haritasıymış ya.
Ayda. Arkadaşlar şuraya ortaya zıplayacağız galiba. Allah. Yok.
Bence oraya değil de abi şuraya.
Yok kapalı abi.
Evet. Oo, Yiğit çok iyiydi.
Bak abi bize bak.
Hadi adamsın Yiğit.
Hop. Hadi bakalım.
Çok iyiydi.
Aşırı iyiymiş lan map.
Nereden nereden?
Abi çok aşırı iyi. Hadi bakalım. Bir portal mı kuracağız? Ne yapacağız? Yok ya. Sadece konsept yapmış sanırım. Güzel ama abi. Ya harita şurada bitecek olsa bile bir yıldız veresim geldi açıkçası. Nedense böyle çok sardı.
Şu anda parkur stili çok iyi. Çok beğendim. Aa, aradan geçiyorsun o zaman buraya.
Oo.
Nasıl geçtiniz orada?
Şunu atlayacaktın.
Boşluk var.
Şuna.
Ha.
Atla gel.
Ben geçtim. Oo burası daha güzel abi.
Git ben bu merdivenleri yapamıyorum ya. Nasıl yapıyorum? Yaptım galiba.
Yaptım işte.
Oradan atla. Soluna atla. Sağına. Buraya atla. Buradan içine atlayacağım.
Wihi!
Oha, asansör yapmış.
Beni sinirlendirme bak.
Çok iyi.
Oğlum ne güzel yapmış harbiden.
Ay, merdiven parkuru. Nefret.
Yaparsın yaparsın gel. Selam. Aha. Mario lan bu.
Aleykümselam.
Oha Mario.
Abi çok iyi yapmış yalnız ha.
Lucky Block da var.
Abi ne yaptın sen? Maşallah.
Mario çok iyi olmuş.
Vay be.
Mantar düşer mi acaba şuna kafamız?
Abi şunun içine girebilir miyiz ya?
Ne var ki onun içinde?
Bilmiyorum ki, bir yazı var. Yazıda ne yazıyor acaba?
Okuyayım ne yazıyor?
Aşağı atla yazıyor.
Aşağı atla yazıyor.
Allah belanı. Başka yerden atladım. Oğlum.
Aa şurada bir düğme var.
Bas bakayım.
Hadi bismillah.
Hikaye.
Aa.
Köye geri
Hadi yola çıkıyoruz. Bu kadar mı? Bitti mi lan? Ne oldu?
yok. Köye geri dönmeliymişiz.
Ben niye
Osman Usta'yla konuşalım.
Tamam Osman Usta.
Belki bir şey biliyordur.
Osman Usta kızını bulamadık ama Mario'yu gördük.
Osman Usta. Mario'nun sana selam var.
Osman Usta.
Lan Osman Usta da kafasını... Oğlum Osman Usta'yı bir rahat bırakın.
O zaman Necmi ile konuşacağız. Şurada da Necmi var.
Evet, Necmi'ye gidelim.
Dur lan ben neredeyim? Ben niye yukarıda takılıyorsam?
Aa, demirci atom karınca Necmi var burada. Gel Oğuz.
Geldim geldim. Necmi abi.
Aha.
Bir şey oluyor mu?
Selam dostum. Nihayet buradasın. Gel sana bir şey göstereyim. Neymiş o Necmi abi? Osman Usta bizi buraya gönderdi. Ama ejderha mağarasını bulamadık. Sana geldik.
Aha. Evet. Oğlum.
Aha.
Oha hızlan.
Lan zıpladım havalı.
Oha abi zıplamayın ha.
Efekt alın.
Oğlum.
Efekt alın.
Burada ne yapacağız?
Aldık da fena zıplanıyor oğlum. Çok güzel olmuş.
Burada bir şey yapacağız şimdi.
Aa, tepedeki adalara tırmanacağız.
Oha!
Çok iyi yapmış ama harbi helal olsun.
Abi sen ne yaptın? Gözünü seveyim. Eline sağlık, ellerine sağlık.
Ellerine sağlık.
Nasıl çıkacağız sen şuradan? Of.
Şurası galiba.
Başlangıcını gören var mı oyun?
Burası burası.
Sanırım şurada bir yer abi. Hop. Evet ben ilk yere çıktım arkadaşlar.
Oğlum burada spawn point falan alın bence.
Sonra mı soracağız lan falan diyormuşuz abi.
Ölmüyoruz ki.
Lan bir çıkamadım ha.
Buradan nereye acaba? Hop burası.
Yiğit nasıl çıkıyorsun ya?
Oğlum. Oraya atlanmıyordu galiba. Abi ben ta tepedeyim, siz oradasınız.
Oo.
Gözünüzü seveyim ya.
Oğuz sen ne kadar yeteneklisin ya.
Eyvallah. Kesin.
Kaan abi nereye gittin?
Aa, Oğuz
Aşağı düş.
Aa bir dakika.
abi görüyorum.
Kardeşimiz kopya vermiş abi. Mumlu adalara zıplayacağız. Mumlu adalara bulun. Mumlulara zıplayacaksınız. Mum diyorum şey meşale ya.
Mumlu mu?
Ne mumu?
Hepsi.
Meşaleleri görüyorum. Kırmızı, yeşil. Görüyorum hepsini.
Tam meşaleli olanlara zıplayacaksın ya da ateş yananlara.
Aa, tabela buldum yukarıda. Başarabilirsin diyor. Aa, Oğuz abi ne yapıyorsun balonun üstünde?
Kanka içine girdim. Balonun içinde merdiven vardı.
Üstteyim abi, beni görüyor musun?
Neredesin? Yiğit.
Tepeye çık görürsün abi, buradayım.
Aa! Dur bakayım.
Ananın. Düştü pardon.
Buradayım abi, bak burada.
Ana! Hadi beyler size bir iyilik yapayım. Yiğit'e de bir kötülük yapayım mı?
Ay. <laughs> Çek abi çek, gel yanıma.
Yok yok şey yapıyorum. Devam etmeye çalışacağım bir. Bence şuraya zıplanır. Hadi bakayım.
Abi
Allah olur. Oy.
düştüm, yanına geldim ya.
Bence harita çok zevkli abi. Haritayı oynayın ya. Harita zevkli.
Hadi. İşte bu. Abi hangisi buna hiç emin olamadan zıplıyorum yemin ediyorum ya.
Hayır. Aşağı düştüm.
Abi size bir iyilik yapıyorum hepinize. Hazır mısınız? Alın hadi.
Allah razı olsun.
Ne yaptın şimdi? Nasıl bir iyilik oldu bu?
Yukarıdasınız işte hepiniz. Ben çok çok yukarıdasınız.
Abi anladım, yukarıdayız da biz neye ulaşmaya çalışıyoruz burada?
Heh. Burada en üste ulaşmaya çalışıyoruz.
En üstte sanırsam. Aynen.
Hayır şey diyor, balonlara ulaşmayacak mıydık, meşaleli balonlara?
Sanmıyorum. En üstte bir tane ada var abi, görüyor musun?
Tamam. Allah'a şükür. Lan kim aşağı düşüyor?
Biri düştü ya. <laughs>
Dur yine çekeyim de. Kim düştüyse.
Yine düştü.
Tamam oğlum artık düşmez yani.
Şuraya gidebilir miyim acaba? Korkuyorum.
Abi düşen de artık aşağıda kalsın.
Ah. Abi gerçekten şu teknik isteyen bir şeymiş. Oo, ben bunu nasıl yaptım? Kendime inanamıyorum. Abi nereye zıplayacağız?
Ebenin.
Diyorum abi vallahi.
Ebemin mi? Ay Yiğit iyi gidiyor ya. Abi. Tam Half-Life zıplayışı ya. Zen gezegeni yemin ediyorum.
Galiba bitirdim. Hadi.
Oh.
Hayır. Hayır.
Benim şeyim gitmiş. Zıplayamıyorum.
Aşağı atla.
Atladım zaten. Düştüm ben de kill çektim spawn point almak için.
Çekiyorum herkese. Herkes efektini aldım bak, çekiyorum bana.
Ben bitirmek üzereyim.
Kaan
Spawn point.
Abi oraya
sen bir dakika lan, bu şeyi çekiyor değil mi? Sen şey kreatifte misin?
Hayır. Ben bitirdim.
Ya yalan söylüyor yemin ediyorum.
<laughs> Eğitim yapmış ya.
Ya yalan abi ya, yalan ya.
Hayır, yukarıdayım.
Ben diyorum.
Görmüyor musun Yiğit?
Abi az önce ben oraya atlayamadım.
Becerememişsin.
Demek ki geri zekalı.
Vallahi becerememiş. Tam yaptım.
Lan abi ya.
Yani kolay.
Var ya biz de sana inanıyoruz ya.
Vallahi ben hakkımla yaptım ama.
Ellerine sağlık.
Helal olsun.
Biraz yardım aldık ama olur o kadar abi. Gerçekten güzel yapmış burasını da kardeşimiz.
Vallahi.
Ah. Birisi mi yanıyor? Amacınız ölmek. Aa, burada ölmemiz gerekiyormuş. Nasıl öleceğiz?
Ölme. Ha, kazan koyacağız, damlayacak bu lavlar.
Böyle bir şey mi var lan?
Ah.
Sonra kafamızı lavın içine mi sokacağız Yiğit?
Varmış.
Deneyelim.
Birikecek mi abi bunun içinde?
Kanka birikiyor gibi <laughs> durmuyor ama.
Sabaha kadar bekleriz ya.
Lan bir yöntemi var bunun.
Kanka üst üste koyacak olmayalım bunları.
Bence üst üste koyacaksınız, ona değecek. Kazanları kazanları.
Tamam, kazanları kırmaya çalışıyoruz şu an ama alamayacağız büyük ihtimalle. Aldık mı?
Şunun şuradan kırsanız abi kafama düşsün.
Aldın mı?
Ha kır.
Aa, mantıklı lan.
Kır kır kır. Ah be.
O hayatta ölmem ki, barışçıl moddayız.
Dur bakayım.
Evet.
Evet ya. Tamam şu an daha iyi.
Oğlum bir bilgi yok mu başka?
Şunu bir kafama indirsenize benim ya. Şunu bir indirin kafama da.
Sanmıyorum abi, ölmez.
Oh.
Kaç canın gidiyor?
İyi gitti.
Yine abi tam aşağı in.
Hadi ağzımı açtım kanka.
İndiriyorum.
Yok.
<laughs>
Güzel güzel. Öleceğim. Az kaldı. Ama canım tekrar doluyor. Oğlum barışçıl da değiliz ki. Zordayım.
Abi sen ölmek mi istiyorsun?
Ha bana bir vur. Vur vur kardeşim.
Kılıç almıştı oyun başında.
<laughs> Cebinde kılıç tutuyordu ya. Onunla da öldüremiyor.
Lan
O da sen niye vuruyorsun?
Rezil.
<laughs> O da ölmesi gerekiyor.
Yediremedi abi. <laughs>
<laughs>
Oğuz'a vurun Oğuz'a.
Oğlum ben niye ölemiyorum?
Ölsene. Öyle kolay değil işte. Ben bir dakika bir dakika, ben bir yöntem buldum. Bir saniye. Ben çözdüm. Hazır mısınız?
Ne?
Hazırım.
Alın böyle alın.
Aa çok güzel.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Böyle öldürmek diye mantık mı var? O zaman yukarıyı kırsaydık yukarıdan dökülürdü zaten.
Ay Kaan abi sen niye oradasın?
Aa ben geçtim. Ben geçtim. Siz neredesiniz?
Ya gözünü seveyim, nasıl geçiyor bu ya?
Onunu altıma sıçtım.
Aa öldü. Yukarıdan bir şey düştü Yiğit'in kafasına. O sen neredesin?
Cam scare yedim.
Dur oğlum ben ölemedim ki.
Gel gel Oğuzhan abi gel ya. Başlarım böyle işe.
Dur kanka kill çekip buradan nasıl öldürsünüz kendini?
Tamam sıkıştıracağız galiba.
Sıkıştıracağız tabii aynen.
Ben çok
Yapın sıkıştır.
Abi şurada ejderha yap.
anlarım ya devrelerden.
<laughs>
Sıkıştır bizi.
Kanka oraya buraya koy kanka. Biri burada dursa sıkışıp sıkışıp durur.
Dur yanlış koydum.
Yan koyacaksın.
<laughs>
Kaan abi, Kaan abi.
Heh.
Abi şuradan aşağı atsana o gözü.
Ama abi bunu ben <laughs> bir blok şey geriden koymam gerekiyordu.
Kaan gitti.
Geç abi.
Abi ama bir şey söyleyeyim mi?
Toprak koy kanka.
Görevi yapmadığın zaman başka bir yerde ölüyorsun.
Bakayım ölecek miyim?
İlla doğru şekilde ölmen lazım.
Kanka ölemedim ben. Kanka ortayı da sıkıştırsana.
Dur. <laughs> Sıkıştıracağım. <laughs> Bir saniye.
Aa ben geçtim galiba.
Geliyor abi.
Kanka burası blok kaldı.
Kaan abi arkada. Abi gelin hileyle geçelim.
Kaan nasıl yaptı orayı ya?
Bak bak abi bak burada bak gel gel. Oğuzhan abi.
Lan nasıl geçtin oraya?
<laughs> Bilmiyorum, ölünce buraya attı.
Allah Allah. Orada da başka bir şey mi var?
Biri şu Piggy'yi durdursun yazıyor.
Oğlum.
Tam çözmüştüm Oğuz abi devreyi ya.
Gel kardeşim buradan <laughs> böyle gidelim.
Çalışıyorum var ona bak.
Biri şu Piggy'yi durdursun.
Aa ölmedi lan.
Nasıl yapacağız ki bunu? Piggy'nin üstüne mi bineceğiz? Bindik. Elimize bunu alacağız. Oğlum Piggy dur lan.
Piggy, abi sen Piggy'nin üstündeyken Piggy'yi öldüreyim mi?
Aşağı aynen öleceksin galiba abi.
Kanka gidiyoruz biz.
Öldü.
Kanka <laughs> öldüm. Bu da böyle bir hikaye oldu işte.
Ölen benim yanıma gelmesi lazım şu an.
Dur geliyoruz abi bir dakika.
Domuz öldü abi.
Hareket edebilirsin.
Şimdi hareket edebilir.
Aa aşağı düşüyorum olsun.
Ben de düşüyorum abi.
Allah. Abi.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Oğlum
Lan ödüm koptu
Ne
herhalde örümcek zombiler
ya.
oluyor lan burada?
var.
Ha doğru taraftan inememişiz galiba Kaan.
Kabus görüyorum.
Görmüyorum ki hiçbir şey.
Oldu mu?
Aha.
Ne oluyor lan?
Hareket etme. Oğlum ele geçirildik.
Ben kendimi öldürmeye mi çalışıyorum?
Aha.
Ne oluyor lan?
Garip. Oğlum izleme çıktı bende.
Evet bende de.
Bende de izlemek.
Evet ben de.
Uyanıyorum. Ve bu odanın farkı ne?
Oğlum kapı kilitlendi. Evet en sonunda çıktık arkadaşlar oradan.
Easter egg sağ tıkla. Nasıl tıklayayım?
Aa,
Ha, ne oluyor? Aa, Minecraft işi.
aa Mario.
Aa! Ulan Mario. En baştan
Ne var orada?
Nasıl geri döneceğiz?
tekrar basacağız galiba Easter Egg'e.
Aa, pardon abi.
Bende şey var isterseniz.
Basılmıyor.
Ender incisi var. Vereyim mi hepinize birer tane?
Versen ne yapacağız?
Çıkarsınız buradan.
Bende de var.
Atacaksın yukarı. Lan düzgün at.
Oh.
Lan! Abi Yiğit beni itti.
<laughs> Şikayet ediyor.
Tamam.
<laughs> Al al bununla gel.
Öğretmenim. At hadi at.
<laughs> Al kanka attım. La oğlum
Yola çıkılıyor.
Yiğit nerede abi?
Ne yola çıkıyor? Ne oluyor ya?
yine mi yola çıkıyoruz?
Kim yola çıkıyor?
Bir şeyler oluyor, anlamıyorum.
Necmi.
Nasıl sona geleceğiz tekrar?
Kafam allak bullak oldu şu an.
<laughs> Beynimiz.
Ben yolu bulamıyorum şu an. Evet ben de. Aha. Oğlum burası değil lan.
Ne oluyor ya?
Abi bir şey diyemiyorum. Bana da bakmayın yani. Ben de sizi kadar anlıyorum.
<laughs>
Dur o yere geri gitmemiz gerek bence.
Evet, nasıl gideceğiz oraya?
Tamam.
Uçarak.
Uçarak gidelim. Yapacak başka bir şey yok. Game modu alın abi.
O nerede bilmiyoruz ki onu.
Game mode nasıl yazılıyordu game modu?
Game mode.
Game Mode Creative.
Evet. Parkurun olduğu yer.
Neredeydi abi ora?
Öldüğümüz yer şurası. Bence
Ben bir daha ölme kısmına gideyim de.
Baksana abi su taşmış şeyden.
Aynen.
burası olabilir mi ya?
Aha.
Oğlum kim bastı?
Çok yanlış bir yer. Oğlum basmayın lan bir.
Lan bas.
Yiğit bastı abi, bak sesi çıkmıyor şerefsiz.
<laughs> Ya Talha.
<laughs>
Efendim abi.
<laughs> Efendim abi. <laughs>
Diyorum. Ha.
Oh.
Tamam.
Yine mi aynı?
Bozmayın bir dakika. Easter egg falan kimse tıklamaz.
Tıklamayın istire mısıra. Ege. Kamera çok güzel yapmış abi bu arada. Açıya falan baksana çok iyi ya.
Heh tamam. Şimdi buradayız. Heh.
Bence sudan falan.
Ha bölüm sonuymuş.
Aa şaka diyorsun.
Nasıl?
Öyle yazıyor.
Olarak mı öleceğiz?
İkinci bölüm gel şey
Aa.
E tamam da bir şey söyleyeceğim.
gelmiş.
Orada harita vardı. Haritanın devamında ejderha falan var.
Galiba şuradan çıkınca çıkacak. Kaan buradan çıkınca çıkacak o.
Çık bakayım.
Çıkışı bulamıyor.
Kırarım burayı.
Yani adamın kızını kurtaramadık abi. Pokemon topları var burada, Pokeballar.
Pokemon topu.
Lobiye dön. Oğlum nasıl çıktın? Her şeyi yazmış ya. Teşekkür ederiz.
Geri
Ben şu ejderhaya bayıldım abi.
Aa, ya.
Zaten harita bitmiş. Finale bakalım bari nasılmış diye.
Abi.
Abi çok güzel yapmış ya.
Ejderha çok iyi. Okey. Çizimler falan çok iyi. Şu yukarıda bir uçak var. Uçağı görüyor musunuz?
Aa evet. Nereye gidiyor
Niye?
Bakacağım şimdi.
acaba?
Çarpacak gibi bu uçak.
Abi ejderha falan.
Bir saniye. Kuleye giriyor sanki bu uçak.
Allah'tan tek kule.
Evet.
Evet.
Biz onda bir görev yapmış olabilir miyiz farkında olmadan acaba?
Ha bu kule şey zıplamalı yer.
Zıplamalı yer aynen.
Selam falan yazıyor yani.
Uçağı da çok güzel yapmış. Evet.
Tamam, çek bizi lobiye. <laughs> Olsun.
Evet. Lobiye çekmeyeceğim de şöyle ejderhayı göstereceğim. Öyle bitirmeyi düşünüyorum abi. İstiyorsanız lobiye de gideriz.
Tamam.
Fark etmiyor. Nerede bitirmek isterseniz.
Evet. Tamam, olur olur, ejderhada bitirelim.
Evet, ne düşünüyorsunuz abi harita hakkında? Harika ne ya? Harika.
Benim puanım abi bir şeyler tam düzgün çalışmadı sanki.
Evet.
Çok güzel bir deneme olmuş. Denemeden dolayı ben 10 üzerinden 7 veriyorum. Yani o deneme için.
Tamam.
Ama bir şeyler düzgün çalışmadı sanki.
Bak ejderhanın burnu yanıyor.
Ve açıklamalar olsaydı biraz daha sanki anlardık gibi, anlayamadık bazı şeyleri. Böyle benim yorumum.
Abi bak müthiş ton
Hı?
Evet ben de beğendim.
hazırlıyoruz şimdi.
<laughs> Ya bizimkiler ejderhayı patlatıyor abi.
Evet müthiş son.
Evet <laughs> arkadaşlar, elinize sağlık.
Alev atacak ejderha.
Ben 10 üzerinden 10 veriyorum abi haritayı. Ben yıldız vermememin sebebi dediğim gibi komutlarla ilgili problem olması. Onun dışında başka bir şey söylemeyeceğim. Talha ve Yiğit size bırakıyorum. Bir şey söylemek ister misiniz?
Abi ben de 9 verdim.
<laughs>
Ben de 8 veriyorum.
<laughs> Abi güldüğüm yeri kessene. <laughs> Çocuğa ayıp oldu.
<laughs> Kesme kesme.
Ben
Hiçbir yeri kesmiyorum kanka. Direkt yayınlıyorum, haberin olsun.
Abi 9 verdim. 9'u da ejderhadan dolayı verdim.
Oğlum bu ne ya, sadece ejderhaya 9 mu veriyor?
<laughs> Ejderhadan 9.
Haritanın diğer kısımlarını kaç veriyorsun?
güzeldi bu arada.
Ejderha yok diyelim.
0.
Kaç verirsin?
Bir bok anlamadım.
Zıplama falan çok güzel değil miydi abi? Zıplamayı seven.
Evet yaratıcı
Parkur güzeldi abi.
Parkur çok
güzel
Parkur beni çok...
güzeldi.
şeyler vardı.
Vardı yani.
Parkur da eğlenceliydi. Yani 8-9'u hak eder de.
Güzeldi de abi çözemedik ya şeyini.
Şu barışçılda olmamızdan dolayı tam yapamadık bazı şeyleri.
Demek ki sizden kaynaklı, okey, <laughs> tamamdır.
Onlar olmasa iyiydi. Evet bizden kaynaklı da olabilir yani. Bir şey diyemem şimdi bilmiyorum.
O zaman hadi artık ejderhayı patlatın. Yavaştan finale gelelim.
Evet evet patlatalım ben.
Evet canlar.
Patlatın.
Dur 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 bir dakika ben değil.
Patlatın.
Geldiniz, izlediniz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Finalde bizimkiler patlatacak, onu bekliyorum ben de açıkçası. Siz harita hakkında ne düşünüyorsunuz?
Patlatın. Patlatın.
Yorumlara yazın. Ben beğendim.
Yakıyorum.
10 üzerinden 10 verdim zaten dediğim gibi. Sizler kaç puan veriyorsanız yazın.
Abi hadi.
Efendim canım.
Geri sayım yap abi.
Tamam. 3, 2, 1.
İlla bilgisayar patlayacak değil mi benim? O öyle gidecek mi gerçekten? Vallahi gidiyor ya.
Patlıyor hadi ya.
Neyse pıtır pıtır patladı. Evet çok güzel. Final çok güzeldi. Kara abi puanın değişti mi?
Ejderha nerede?
<laughs>
Ejderha olmadığı için puanım 1.
Ya of ya. Kendinize çok iyi bakın şimdi. Hoşça kalın. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal.